Vücudumuz tıpkı kalabalık bir şehir gibidir ve her şehir gibi iyi bir ulaşım sistemine ihtiyaç duyar. İşte burada kan devreye giriyor. Kan, vücudumuzda akan, her hücreye gerekli malzemeleri taşıyan bir yaşam nehri gibidir. Kan sürekli hareket etmeseydi, hücrelerimiz hayatta kalmak için ihtiyaç duydukları oksijeni ve besinleri alamazdı. Her şey, nasıl desem, dururdu. Kalp, kanımızın akmasını sağlayan güçlü bir pompadır. Gece gündüz yorulmadan çalışarak kanı, kan damarları adı verilen geniş bir tüp ağı boyunca iter. Atar damarları vücudunuzun otoyolları gibi düşünün. Bu güçlü elastik damarlar, oksijence zengin kanı kalpten önce akciğerlere taze oksijen almak için sonra da vücudun geri kalanına taşır. Kan atar damarlardan geçerken kılcal damarlar adı verilen daha küçük damarlara ulaşır. Bu küçük kılcal damarlar, oksijen ve besinleri doğrudan organlarımızdaki ve dokularımızdaki hücrelere getiren kamyonetler gibidir. Bu kılcal damarları vücudunuz şehrindeki her eve ulaşmak için ana atardamarlardan ayrılan küçük dolambaçlı sokaklar olarak hayal edin. Hücreler, enerji üretmek ve belirli görevlerini yerine getirmek için ihtiyaç duydukları oksijeni ve besinleri hevesle alırlar. Bu, marketlerden ve temiz havadan bir teslimat almak gibidir. Her hücrenin en iyi şekilde çalışması için gereklidir. Hücreler ihtiyaç duyduklarını aldıktan sonra kan atık ürünleri toplar. Bu çöpü dışarı çıkarmak gibidir. Karbondioksit ve diğer atık maddeleri taşıyan kan daha sonra toplardamarlar yoluyla kalbe dönüş yolculuğuna başlar. Kalpten kan karbondioksiti bırakmak ve taze oksijen almak için akciğerlere hızlı bir yolculuk yapar ve döngü yeniden başlar. Kalpten akciğerlere, vücuda ve tekrar kalbe doğru olan bu sürekli döngü, vücudunuzdaki her hücrenin gelişmesi için ihtiyaç duyduğu şeylere sürekli olarak sahip olmasını sağlar.